Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle arkadaşlar <laughs> Hero Zero oynuyoruz arkadaşlar. Ne diyor? İyi görünürsün ama hiç gözümün falan yok. Bundan geçiyorum arkadaşlar. Bu seriye başlamamın sebebi Berke'den gördüm. Berke işte çok tutulmuş kanalında. Ben de yapayım falan dedim. Deniyorum arkadaşlar. Seçkin bir mahalle olan yeşil zaman bir yerde sesini ve kanalın kaçaklarını istilasına uğradı. Şunu kapatalım. İstilasına uğradı. Ha, mahallede birbirine hazırlanmış falan sığınmadı. Adamların hepsini ve yerine eski tamam falan filan fıstık şaban. Buna basalım. Baktım işte iyi falan. Ben de yapayım dedim. Yükledim falan tabletime. Ne diyor, hemen bitir tamam diyor. İşte hemen falan yaptım. Şöyle tabletten oynadım, hatta şarjım şu an saat 5.30 falan. Sesini biraz kısayım. <clears throat> Sesimi çok bastırıyor olabilir, bilmiyorum. Hiç bakmadım falan. Görevler tabii ki kanal adamını tamamladım falan filan fıstık şaban. Ben belki ona vermek istemiyorum. Verdim. Bir dakika arkadaşlar. <clears throat> Herkes özür dilerim. <clears throat> Hapşuruğum tuttu. Çok iyi yeteneklerim falan filan. İlk kez bunu oynuyorum. <clears throat> Saçım falan da böyle. Yani oyunda. Kes satın al diyor. Tamam, alalım. Aldık. Sonra bir adet almak ve giymek için yanıp soyan kutucuğa taşı. Hiçbir sikim anlamadım. Alışveriş tamamladıktan sonra diğer kahramanlar yarışı falan. Şimdi bu bölüm böyle bakmak için falan amaçlı bir bölüm olacak. Tamam. Saldırı falan öyle. <clears throat> Şöhret falan var ama buralara falan atlasak iyi olur. Evet, yendik sonuçta. Emin 14 yendik. Yeah. Ödül diyor. Tamam ya, geç onları, çok sıkıcı bölümler. Yani haklısınız, çok sıkılmakta. Ben de sıkılıyorum. Donut aldım. Görev destekçi alındı.
Amına koyayım. Şunu al. Giyemiyor muyuz? Giyebiliyor muyuz? Ya şu an bu bölümde işte böyle hani tanıtmak amaçlı. Eğer beğenirseniz yapacağım. Kahramanın adamları. Abi. Şu an bu oyunu hiç falan bilmiyorum. Bir ara oynamıştım ama böyle hiçbir fikrim falan yok. Şu an oyun kasıyor gözükebilir arkadaşlar ama kesinlikle kasmıyor. Şeyden gözüküyor. Ben bunu keşke kaçıncı kere söyleyeyim falan filan fıstık şaban. Şu an ben ne yapacağıma hiçbir fikrim yok. Şöyle bir mağazaya falan bakalım. <clears throat> Ne yapabiliriz? Şunlar neymiş? Yani şu an tanıtmak amaçlı. Puan ancak tamam evet. Ben güç yapmak istiyorum. Tamam. 5 dakika sonra şey mi olacak? Bilmiyorum ki ben nasıl olacağını. Hemen bitirmeyelim. Bunları yapacak mıyız? Biz olsak böyle dönsek bile oluyor mu? Bilmiyorum aslında bu seri başlasam mı başlamasam mı çok böyle konuştum falan. Evet, devam ediyor o zaman. Şimdi nelere baksak bu neymiş? Tamamdır. Şimdi bir mağazaya gitsek. Yani şu an ben hiçbir şey bilmiyorum. Onun için çok sıkıcı geçebilir video. Şimdi böyle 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 böyle. Bir de eski takımı ben yine sıkıcı olmalı. Sen kendi kanalını takımını oluşturabilir ya da mevcut bir takıma katılabilirsin. Şimdi ben buna katılmayacağım. Arkadaşlar bir de benim eski kanalımda çok hızlı konuşuyorsun diyenler var. Çok hızlı konuşuyorum çünkü benim konuşma stilim bu. Yavaş konuşmaya çalışıyorum. Ama olur mu bilmiyorum. Bunlar neymiş? Ben bunların hiçbirisini bilmiyorum mesela. Sıralanma listesini göz at diyor. İkinci görevime çıkalım diyeceğim diyor. Onu boş ver şimdi. Bir şey listesine göz atalım. Attık.
Hop. Baksana kardeş. Tamam diyelim. Bir gelsin gelsin paracık. Hop be falan öyle. İkinci görevini çıkar. Kahramanı tamamen donat. He. Bir kahraman profiline göz at. Attık gidelim. Şimdi çok sıkıcı olabilir. Olmayabilir. Hero Zero. Şimdi başka buna bakalım kaç dakika olmuş? 6 dakika, 6 dakika çok az. Savaşsam mı diye düşünüyorum aslında. Yok ya, saldırmayacağım ben. Ne diyor? Yenersen şöhret, para ve 5 para kazanacaksın. Şöhret kaybedersin. He, onun özellikleri onlar. Bir mesaj attı. Hop. 100 beyin, 10 beyin. Benimki daha çok. 12 daha çok. 12, 13. Ben saldıracağım. İşte falan filan. Atladım. Oha, adamın gücüne bak. Hadi be, 33 yerle yenildik. Şöhret param gitti. <laughs> Diye böyle üzüleceğim falan. Lig diyor. Allah, yanlış yere bastım. Bu ne ya? Şu an iş oynayalım. Çifte zafer ikinci diyor. Yap diyor. Tamam, yaptık işte. Eşya diyor. Sürpriz bir eşya mı diyor? Eşya. Öpüç. Kapat. Şimdi buna gel. Yeni ürünler diyelim. Ne oldu? Ne diyor, ne diyor, ne diyor, ne diyor, ne diyorsun sen? Çok sıkıldım oyundan şu an. Evet. Oo, güzel aldık. Bu videoyu belki yüklerim, belki yüklemem, bilmiyorum. Gelsin gelsin paracıklar. Hoppi. Paracıklar, paracıklar. Çıptıs çıptıs paracıklar. Lan. Hemen bitir ya. Aha, 18 saniye kalmış. Eğitim tamamlandı diyor. Kendin evet yapmalısınız diyor. Şimdi ben burada şey verebilecek miyim? Neydi onun adı?
Şunlardan. Şunlardan verebilecek miyim? Yok, veremeyeceğim. Bunlar ne gerek var o zaman? Bunları niye yapıyorum? Aa, orada bir şey gördüm. Bir dakika. Onunla ilgili hiçbir fikrim yok. Bunu giy. Git. Bu da mı seks oldu? Bu ne diyor? 19 10 diyor. Anam, şarjım bitiyor, sıçtık. Anam var ya, kaç dakika olmuş? 9 10 dakika olmuş. Lan oğlum. Her neyse. Bir dakika, artı 3 diyor, eksi. Ben bunu kalsın. Arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Din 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 dun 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 dun. Her neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.